Şimdi biraz birim çember üzerinde duracağız. O noktasıyla A noktasını birleştirelim. Bu birim çember olduğuna göre bir birim uzunlukta bir yarıçapa sahip. O yüzden burası bir birim, burası bir birim, burası bir birim, böyle bir birimler devam ediyor. Ama eksi yerler buralar. Burası da eksi bir birim. Şimdi A noktasından x eksenine bir dik indirelim. A noktasından x eksenine diki indirdik. Diki indirdikten sonra dedim ki burası T noktası olsun. Şurası doksan derece. O zaman buraya x dersem şurası da y oldu. Böylece A noktasının koordinatlarını x'e y olarak belirlemiş oldum. Şimdi burada Pisagor teoremini uygularsak basitçe x'in karesi artı y'nin karesi eşittir bir. İşte bulduğumuz bu ifade birim çemberin denklemi. Bu birim çember. Yani çember denilen şey öyle çok da zor bir şey değilmiş aslında. Daha sonra çemberin analitiğinde bunu öteleyeceğiz. Sağa doğru öteleyeceğiz, sola doğru öteleyeceğiz ve benzeri. Şimdi x, y dışında bunu nasıl ifade edeyim? Şuraya alfa diyeyim. Buraya alfa dedikten sonra madem ki dik üçgenim var, alfayı koydum, hipotenüsüm bir. O zaman şu y'nin yerine ben karşı kenar olduğundan dolayı sinüs alfa diyebilirim. X'in yerine de o da komşu kenar olduğu için kosinüs alfa ismini alabilir. Şimdi x ve y yerine bu değerleri yazarsak oradan da bunun trigonometrik ifadesini bulmuş oluruz. Yani kosinüs kare alfa artı sinüs kare alfa eşittir bir. Bu da trigonometrik olarak birim çemberi göstermiş olacaktır. Şimdi burada bir nokta alalım. Noktalar alarak, alarak o noktaların trigonometrik gösterilişlerini ya da bulundukları diğer koordinatları bulmaya çalışalım. Öncelikle F noktasını alalım. F noktasını aldıktan sonra şöyle birleştirelim. Diyelim ki buradaki açımız, buradaki açımız beta derece olsun. O zaman F noktasının ben koordinatlarını trigonometrik olarak nasıl bulurum sorusunu çözmeye çalışıyorum şu anda. Buradan aşağı bir dik indirdim. Aşağı dik indirdikten sonra dedim ki bu uzunluk bir birim olduğuna göre şurası karşı kenar yani sinüs alfadır, pardon beta'dır. Burası da komşu kenar. O zaman bu uzunluk da kosinüs beta olacaktır. Böylece ben F noktasının koordinatlarını bulmuş oldum. Dedim ki bu kosinüs beta'ya sinüs beta şeklinde olacaktır. Şimdi burada bir C noktası olsun. Bunda problem yoktur diye düşünüyorum. Çünkü karşı kenarı hemen sinüs, komşu kenarı kosinüs olarak yazdıktan sonra x yerine komşuyu, y yerine de karşıyı yazdım. Şimdi şöyle de sorulabilir. Denir ki C noktasının koordinatlarını vermiş olayım ben. Burası şöyle olsun. C eksi kök üç bölü ikiye bir şey. Ne olduğunu bilmiyorum. A gibi bir değer. O zaman A değeri kaçtır? Soru bu olsun.
Şimdi bu nokta birim çember üzerinde olduğuna göre çember denklemini sağlamalı. Yani şu denklemi sağlamalı. O yüzden diyorum ki hemen ben çember denkleminde x gördüğüm yere şu değeri, y gördüğüm yere de bu değeri yazıyorum. Yani diyorum ki eksi kök üç bölü ikinin parantez karesi artı a'nın karesi eşittir bir olmalı. O zaman bunu düzenliyorum. Eksi kök üç bölü ikinin karesi üç bölü dört artı a kare eşittir bir. üç bölü dördü karşıya atarsam a kare eşittir bir eksi üç bölü dört. Buradan bir bölü dört gelmiş oldu. Şimdi her iki tarafın karekökünü alırsam mutlak değer a eşittir bir bölü iki geldi. Buradaki a değeri pozitif. Neden pozitif? Çünkü karşılığının burada olduğunu görüyorum. Buradaki y değerleri pozitif olduğuna göre a değeri de pozitiftir. O yüzden diyorum ki a'nın alması gereken değer bir bölü ikidir. A eşittir bir bölü iki oldu. Şimdi alt tarafta bir D noktası alayım. Diyeyim ki o D noktasının ben koordinatlarını istiyorum. D noktası şöyle olsun. Bu da eksi bir bölü ikiye bir şey noktası. K noktası olsun örneğin. K nedir diye sorulmuş olsun bize. O zaman burada da bu da çember üzerinde olduğuna göre çember denklemini sağlamalı. Yani diyorum ki hemen eksi bir bölü ikinin karesi, eksi bir bölü ikinin karesi artı k'nın karesi eşittir bir olmalı. Yani k'nın karesi eşittir bir eksi şu arkadaşın karesini alıp karşıya atarsam eğer bir bölü dört oldu. Yani buradan üç bölü dört gelmiş oldu. Şimdi her iki tarafın karekökünü alırsam k mutlak değerce üçten kök üç geldi, dörtten de iki geldi. Şimdi buradaki k değeri için ne söylenebilir diye düşünüyorum. Bakıyorum o k'nın karşılığı burada. Buradaki y değerleri negatif. O zaman benim de k değerimin negatif olması lazım. Yani k eşittir eksi kök üç bölü iki şeklinde bulmam gerekiyor. Son olarak E noktasını alalım. E noktasının değeri de n'e eksi kök iki bölü iki şeklinde olsun. Şimdi burada da n değeri kaçtır acaba diye sorulmuş olsun. Yapacağımız işlem aynı. Sen birim çember üzerindesin. O halde n kare, n kare artı eksi kök iki bölü ikinin karesi, eksi kök iki bölü ikinin parantez karesi eşittir birin karesi yani bir. Demek ki n kare kök iki bölü ikinin karesi iki bölü dört eşittir bir geldi. Buradan n kare eşittir bir eksi şu arkadaşı sadeleştirip karşıya atarsam bir bölü iki. Bunun sonucu da bir bölü iki. Bu durumda mutlak değer n değeri eşittir bir bölü kök iki.
Eşleniğiyle çarparsanız da kök iki bölü iki. Şimdi n değeri nasıl bir değer diye baktım. N değeri geldi buraya. Buradaki n değerinin karşılığı x ekseninde ve x eksenindeki değerler pozitif. O zaman n değerinin pozitif bir değer olması lazım. Bundan dolayı da mutlak değeri dışarı pozitif olarak çıkarmam lazım. Yani n eşittir kök iki bölü iki olmalıdır. Şimdi B noktası yine orada duruyor. B noktası duruyor. Biz B noktasıyla O noktasını yine birleştirdik. Ama bu sefer dedik ki bunların arasındaki açı verildi. Şuradaki açı otuz olarak verildi örneğin. B noktasının koordinatlarını bulmak istiyorum. Bunun bir birim çember olduğunu biliyorum. O zaman şunu yaparım. Derim ki ben bunun birim çember olduğunu bildiğime göre buradan bir dik indirirsem o zaman o dikmenin boyunu çok rahatlıkla bulurum. Nasıl rahatlıkla bulurum? Derim ki burası doksan derece. Karşı kenarı ben biliyorum. Karşı kenar hipotenüsüm bir çarpı sinüs açım kaç derece? otuz. O zaman bulduğum bu y koordinatı olacak. Diğer taraftan burayı bulmak istiyorum. O zaman burayı nasıl bulurum dedim. Burada da hipotenüsüm bir çarpı komşu olduğuna göre kosinüsü kullandım. Kosinüs otuz dedim. O zaman B noktasının koordinatlarını istiyorsam dedim ki birinci bileşenim yani x bileşenimin kosinüs otuz olması gerekiyor. Burası kosinüs otuzdur. Diğer taraftan ikinci bileşenimin yani y bileşenimin de sinüs otuz olması gerekiyor. Oraya da sinüs otuzu yapıştırdım mı B noktasının koordinatlarını bulmuş oldum. Şu dereceleri de yazalım. Şimdi B noktasının dışında bir tane daha nokta alalım. Şöyle bir nokta olsun. Buradaki nokta C noktası olsun. Orada da yine bir açı oluşturulmuş. Nasıl bir açı? Şunları birleştirdik. Onları birleştirdikten sonra dedik ki şuradaki açımız, buradaki açımız yüz yirmi derece olsun. Hatta yüz yirmi derece olmasın mı, olsun mu, yüz elli derece olsun. Ne olacak? İstediğiniz sayıyı söylersiniz. Burası yüz elli derece olduğuna göre ben geldim. C'den bir tane dik indirdim. C'den dik indirdikten sonra dedim ki buradaki uzunluğum, buradaki uzunluğum karşı kenardır. O yüzden ben bunu hemen sinüs yüz elli derece olarak yazarım. Şurasıysa koordinat olarak bakıyorum buraya. Komşu kenardır. O yüzden burası da kosinüs yüz elliye karşılık gelecektir. O yüzden C'nin x değeri ne oldu? Kosinüs yüz elli. Y değeri ise sinüs yüz elli olarak karşıma çıkmış oldu.
Şimdi eğer size burada koordinat değil de uzunluk sorulmuş olsaydı, şuradaki uzunluk nedir diye sorulmuş olsaydı, o zaman yanıtınız kosinüs yüz elli olmayacaktı. Neden kosinüs yüz elli olmayacaktı? Çünkü bu nokta negatif değerlikli bir nokta. Burası negatifken uzunluk negatif olmayacak. O yüzden bulduğunuz yeri pozitif hale getirmiş olacaksınız. Yani biz şuradaki uzunluğa a dersek, bu a'nın sonucu eksi uzunluktan bahsediyorum. Eksi kosinüs yüz elli olarak yazılmalı. Ama diğer taraftan sinüs yüz elliye baktığınız zaman onun karşılığı zaten pozitif olduğundan dolayı eğer şuradaki uzunluk sorulmuş olsaydı size oradaki uzunluğu söylerken direkt sinüsün ismini söyleyebilirdiniz. Yani buradaki uzunluğumuz örneğin B olsun. O B uzunluğu eşittir sinüs yüz elli der ve soruyu işaretlerdiniz. Şimdi bir nokta daha alıyorum. Diyorum ki şöyle bir nokta olsun. Bu nokta D noktası olsun. Biraz temizlik yaptık ortalıkta. Ardından D noktasıyla O noktasını birleştirelim. D noktasının yaptığı açıya bakalım. Şu açımız bizim iki yüz on beş derece olsun. O zaman D noktasının koordinatları nedir diye soralım. D noktasının koordinatları x'e y. E peki x ne? X dediğimiz aslında kosinüs alfa olacak. Y dediğimizde aslında sinüs alfa olacak. Peki buradaki alfa değerleri kaç? iki yüz on beş. Burada iki yüz on beş mi yoksa yüz seksen çıkartacak mıyım falan diye düşünmeyin. Direkt değerlerini yerlerine yazın. O zaman D noktasının, D noktasının koordinatlarını bulmak istiyorsanız x yerine kosinüs yazdım. Kosinüs iki yüz on beş gelmiş oldu. Y yerine de sinüsünü yazdım. Orada da sinüs iki yüz on beş gelmiş oldu. Peki şimdi şuradan bir dik indirelim yine. Buradan bir dik indirelim. Buradan dik indirdikten sonra hatta diğer tarafa doğru da bir dik indirelim. Hazır elimizdeymişken. Şurası doksan derece, burası doksan derece. Bizden şuradaki uzunluk istenmiş olsun. Buradaki uzunluk nedir diye sorulmuş olsun bize. Şimdi biz buranın koordinatını ne olarak bulduk? Kosinüs iki yüz on beş olarak. Yani şurası aslında kosinüs iki yüz on beşe karşılık geliyor. Burası kosinüs iki yüz on beşe karşılık geliyor ve negatif. Ben ne istiyorum? Bunun uzunluğunu istiyorum. Uzunluk istiyorsam o zaman şöyle derim. Buradaki uzunluk eksi, neden eksi? Çünkü kosinüs iki yüz on beşin eksi olduğunu görüyorum. Eksi kosinüs iki yüz on beş diye yanıt verebilirim.
Seçeneklerde yok. Olmayabilir. O zaman şöyle dersiniz. Şu açının tamamı yüz seksen derece. Bu açının tamamı yüz seksen derece olduğuna göre geriye kaç kaldı iki yüz on beşten? otuz beş derece. O zaman şurası otuz beş derece gelmiş oldu. O zaman siz artık burada şu arkadaş üzerinden gidebilirsiniz. Buradaki üçgen üzerinden gidebilirsiniz. Buradaki üçgen üzerinden giderseniz de şöyle dersiniz. Benim madem ki bu uzunluğum bir birim, o zaman ben bu uzunluğu istiyorsam bu uzunluk bir birimle otuz beş derecenin arasında. Yani demem gereken şey şu, buna ben bir çarpı kosinüs otuz beş diyebilirim. Uzunluk istiyorsa, burası uzunluk. İkisini karıştırıyoruz. Uzunluk mu yoksa koordinat mı? Uzunluk denildiği zaman her zaman pozitif bulacağız. Şimdi yan tarafa geçmek istiyorum. Yani şurayı bulmak istiyorum. O zaman diyorum ki ben burayı otuz beş bulduğuma göre şurayı da otuz beş buldum. Çünkü bunlar iç ters açılar. O zaman buradaki uzunluğumu bulmak istiyorsam, buradaki uzunluğumu bulmak istiyorsam bir var, otuz beş derece var. otuz beş derecenin karşısı. O zaman burası bir çarpı sinüs otuz beş olarak yazabilirim. Hocam bu da seçeneklerde yok. E, o da seçeneklerde yoksa o zaman şurası üzerinden gidersiniz. Dersiniz ki ben oradan değil buradan gideyim dersiniz. Bu açının tamamının doksan derece olduğunu biliyorum. Bu açının tamamı doksan ise otuz beş çıkartırsam eğer geride elli beş derece kalmış olacak. O zaman elli beş derece var, dik üçgen var, hipotenüsü bir. Ben komşu kenarını istiyorum. Yani buraya bir çarpı kosinüs elli beş yazabilirim. Aynı şekilde burada da şu açının elli beş derece olduğunu bildiğim için, bu açının elli beş derece olduğum için şu uzunluğa ben bir çarpı sinüs elli beş değerini de yazabilirim. Böylelikle kosinüs otuz beş ile sinüs elli beşin eşit olduğunu da görmüş oldum. Burada kosinüs cinsinden isim yazabildim, sinüs cinsinden isim yazabildim, uzunluk olarak görebildim. Bunların hepsini yapabilmemiz lazım. Çünkü biz sinüs otuz beş buluyoruz ama seçeneklerde yok. Seçeneklerde olmaması onun yanlış olduğu anlamına gelmez. Sadece şu anlama gelir. Adam onu otuz beş olarak istemiyor, elli beş olarak istiyor. O yüzden böyle yazman lazım. Yok sen bunu buldun, o yok. O zaman da böyle yazman lazım. E, ikisi de yoksa zaten soru garip demektir. Şimdi dördüncü bölgeden şöyle bir nokta aldım. Dördüncü bölgeden öyle nokta aldıktan sonra dedim ki burası E noktası olsun.
E noktasının ben koordinatlarını da bulacağım. Dik iz düşümlerini de bulacağım. Nasıl yapacağım onu? Önce şurada bir açı vereyim. Burada verdiğim açı olsun üç yüz derece. Burası üç yüz derece. O zaman üç yüz derece olduğuna göre bunu x'e y olarak bulacağım. Kafama kazıyana kadar bunu böyle uzun uzun yazabilirim. Problem değil. X dediğim aslında komşu kenardı. C. Y dediğimde karşı kenardı. O zaman bu da S olacak. Yani E noktasının koordinatları bu durumda neymiş? Kosinüs. Kosinüs kaç? üç yüz. Yani kosinüs üç yüz derece gelecekmiş bir taraftan. Diğer taraftan ne gelecekmiş? Orada da S var. Yani sinüs üç yüz gelecekmiş diğer taraftan. Şimdi koordinatları buldum. Koordinatları istiyorsa yapıştırdım gittim. Koordinatlar dışında bir şeyler istiyorsa benden, ki niye olmasın, isteyebilir. Buradan aşağı doğru gidiyorum. Şöyle indim aşağı doğru bir dik. Bir de y eksenine bir dik indirdim. Onların ikisini de bulma amacını taşıyorum çünkü. Şurası doksan derece dedim. Burası doksan derece dedim. Şimdi burası kaça karşılık geldi? Sinüs üç yüz. O zaman şuradaki nokta aslında sinüs üç yüzün tam olarak karşılığıdır. Burası sinüs üç yüzdür. Tam olarak. Diğer taraftan şuradaki noktada aslında tam olarak kosinüs üç yüz değeridir. Kosinüs üç yüzün denk düştüğü nokta buradaki nokta. Şimdi peki o zaman x uzunluğu nedendi? X uzunluğu nedendi? Burada bulduğumuz uzunluk zaten pozitif. X'in değeri pozitif. O yüzden buradaki uzunluğu istiyorsa uzunluğa siz direkt uzunluk eşittir kosinüs üç yüz diyebilirsiniz. Onda hiçbir sorun yok. Diğer tarafta eğer şu uzunluğu istiyorsa benden, bu uzunluğu istiyorsa sinüs üç yüz dediğim zaman patlarım işte. O zaman buradaki uzunluğa benim demek demem gereken şey uzunluk eşittir eksi sinüs üç yüz olmalıdır. Eksi sinüs üç yüz derece olmalıdır. Sinüs üç yüz negatiftir. Eksiyle çarparsam pozitif bir uzunluğa sahip olmuş olurum. Bunun dışında neler diyebilirim? Şunları diyebilirim. Buradaki açım üç yüz altmıştan şu arkadaşı çıkartırsam altmış derece. O zaman burası doksan olduğuna göre şuraya da otuz derece geldi. Burası bir birim. O zaman şurası altmış üzerinden değerlendirirseniz, altmış üzerinden değerlendirirseniz buraya kosinüs altmış derece diyebilirsiniz. Ve buraya da sinüs altmış diyebilirsiniz. Uzunluk olarak. Dikkat edin, bunlar artık koordinatlar değil, uzunluklar. Çünkü üçgen üzerinden gidiyoruz. Üçgen üzerinden gittiğimize göre bunların hepsi zaten pozitif olacaktır. O yüzden şuradaki eksi sinüs üç yüz dediğimiz ifade kime karşılık geldi? Sinüs altmışa karşılık geldi. Bundan dolayı bu arkadaşın yerine siz sinüs altmış dersiniz ama uzunluk olarak dersiniz. Koordinat olarak değil. Çünkü uzunluk gidiyoruz şu anda.
O zaman burada da uzunluk bulduğumuz kosinüs üç yüz yerine ne diyebilirim? Onun yerine de ben kosinüs altmış diyebilirim. Bunun karşılığı da kosinüs altmıştır diyebilirim. Şimdi başka isim verebilir miyiz buraya? Hani seçenekleri bulmaya çalışıyoruz ya. Şunun üzerinden gidersek, yani otuz derece üzerinden gidersek bu sefer burası ne oldu? Komşu oldu. Burası komşu olduğuna göre o zaman ben buraya kosinüs otuz diyebilirim. Şu arkadaşım karşı oldu. Bu arkadaşım karşı olduğuna göre buraya ben sinüs otuz diyebilirim. Sinüs otuz derece olarak isimlendirmiş olurum. Böylece bir noktanın farklı farklı sonuçlara ulaşabildiğini ya da farklı açıların değerlerinin birbirine eşit olduğunu da fark etmiş olurum. Şimdi biraz birim çember uygulaması yapalım. A noktası bir bölü iki kök iki virgül A noktası olarak tanımlanmış birim çember üzerinde olduğuna göre. Yani bunun birinci bileşeni x, ikinci bileşeni y. O zaman x'i bir bölü iki kök iki olacak. Demek ki x'i şuralarda bir yerde atıyorum, burada olsun. Buna karşılık y'nin alabileceği değer a. Şimdi buradaki noktaya karşılık y'nin alabileceği yeri bulmak istiyorsam ben o zaman şöyle çizmem lazım. Böyle çizdikten sonra da şunu demem lazım. Y değeri burada da yer alabilir. Y değeri burada da yer alabilir. Hangisinde yer alırsa yer alsın, bu bir birim çember olduğuna göre birim çember denklemini sağlamak zorunda. E, birim çember burası bir, burası bir. O zaman denklemini yazıyorum. Denklemi x kare artı y'nin karesi eşittir bir olması lazımdı. X yerine bir bölü iki kök iki yazarsak bir bölü iki kök ikinin parantez karesi artı y'nin karesi eşittir bir olmalı. O zaman burayı düzenlersek bir bölü sekiz artı y kare eşittir bir. Attık karşıya, y'nin karesi eşittir bir eksi bir bölü sekiz geldi. Buradan basit bir cebirsel işlemle yedi bölü sekizi elde etmiş olduk. O zaman y değerinin karesi buydu. Karekök alırsam mutlak değer y eşittir. Karekök aldım. Kök yedi bölü aşağıdan da kök sekiz, yani iki kök iki gelmiş oldu. Şimdi y değeri bu da bu mutlak değerce y değeri. O zaman buradan iki durum vardır. Y bir değeri eşittir kök içinde yedi bölü iki kök iki dersek bunun ikincisini y ikiyi negatif olarak almamız lazım. Eksi kök içinde yedi bölü iki kök iki. Bu durumda da y'nin alabileceği değerler çarpımı bunların çarpımıdır. Yani y bir çarpı y iki eşittir. Çarptığımız zaman kökler birbirini ortadan kaldıracak. Eksi yedi bölü sekiz. Şimdi burada hocam ne gerek vardı zaten şurada bulamaz mıydık diyebiliriz. Aslında oradan bulunabilirdi. Burada ben başka bir şeyi de bulmaya çalıştım. Y'nin alabileceği değerler aşağıdakilerden hangisi olabilir denildiğinde Köklerin ikisini de bulmak zorunda kalırsınız. Çünkü bulduğunuz kök olmayabilir. Ama şuradan hareket ederseniz, buradan hareket ederseniz y'nin karesi eksi yedi bölü sekiz eşittir sıfır denklemine geldiğinizde y'nin alabileceği değerler çarpımı kaçtır sorusunun yanıtı kökler çarpımıdır. Bu ifade ikinci dereceden olduğuna göre bunun kökler çarpımı kaçtır? Eksi yedi bölü sekizdir. Yani y bir çarpı y iki değerini buradan eksi yedi bölü sekiz olarak daha rahat aslında bulursunuz. Gelelim ikinci bir soru. Noktası birim çember üzerinde olduğuna göre. E, bu sefer x değeri negatif. X değeri negatif olduğuna göre şuralarda bir yerde olduğunu varsayalım. Oralarda bir yerdeyse eğer bunun y'si nedir diye düşünürsem şöyle gidecek diyorum. Bunun üzerinde bir yerlerde olması gerekiyor. Yani y değeri ya bunun karşılığı olan şu nokta olacaktır ya da buradaki noktanın karşılığı olan şu nokta olacaktır. Ama bu bir birim çember olduğuna göre yine birim çember denklemini sağlaması lazım. X'in karesi artı y'nin karesi eşittir bir. Hemen x yerine şu ifadeyi koydum. Yani eksi kök altı bölü üç kök ikinin karesi artı y'nin karesi eşittir bir. Burada kare alırsak dedik ki buradan altı geldi. Alt taraftan on sekiz gelmiş oldu. Artı y'nin karesi eşittir bir. Şunu sadeleştirelim. Burası üç olsun, burası bir olsun. Atalım karşıya. Y'nin karesi eşittir bir eksi bir bölü üç gelsin. Payda eşitleyip hemen iki bölü üç bulabiliriz. O zaman da buradan deriz ki y'nin alacağı değerleri mutlak değerce bulduk. Kök içinde iki bölü kök içinde üç. Aynı deminki soru gibi burada y bir değeri eşittir kök iki bölü kök üç. Eksiyi buraya da koyabilirsiniz, fark etmez. y iki değeri de eşittir kök iki bölü kök üç. O zaman y'nin alabileceği değerler çarpımı bunların çarpımıdır. Yani y bir çarpı y iki değeri eşittir. Kökleri ortadan kalktı iki bölü üç ama bunun eksilisi olması lazım. Eksi iki bölü üç. Demin de dediğim gibi şu noktadan itibaren kökler çarpımını bir adımda da bulabilirsiniz. Kök bulmayı da bilin diye ben yine uzatıyorum. Üçüncü bir soru. A noktası bu sefer birinci bileşen verilmemiş, ikinci bileşen verilmiş. Yani y değeri verilmiş. Yine birim çember üzerinde. O zaman x'in karesi artı y'nin karesi eşittir biri yine kontrol etmek durumundayım.
Şimdi x bileşeni A, y bileşeni yedi bölü yirmi beş. Y bileşeni yedi bölü yirmi beş olduğuna göre şuralarda bir yerde olduğunu varsayalım. O zaman y'si öyleyse x'i de bunun üzerindeki noktalar olacaktır. Çemberi kestiği noktalar olacaktır. Yani şuradaki nokta olabilir x değeri ya da aşağı indirdim dikmemi. Buradaki nokta olabilir. Şurası yedi bölü yirmi beş değeri olmak üzere. O zaman y yerine yedi bölü yirmi beş koydum. Buradan dedim ki x de a. A'nın karesi artı y'nin karesi yani kırk dokuz bölü altı yüz yirmi beş eşittir bir. Attım bunu karşıya. A'nın karesi eşittir bir eksi kırk dokuz bölü altı yüz yirmi beş geldi. Burada payda eşitleyip işlemi yaparsanız beş yüz yetmiş altı bölü altı yüz yirmi beşi elde etmiş olursunuz. O zaman mutlak değer A değeri eşittir beş yüz yetmiş altının karekökü yani yirmi dört bölü altı yüz yirmi beşin karekökü, oradan da yirmi beş geldi. Zaten bu özel bir üçgen yedi yirmi beş olduğuna göre yedi yirmi dört yirmi beş üçgenini hemen hatırlamam lazım aslında. O yüzden burada hemen kafadan işlemler yapılabiliyor. Bu durumda A'nın birinci değeri yirmi dört bölü yirmi beş olabilir. Yani şuradaysa eğer A değeri yirmi dört bölü yirmi beş demem lazım. A'nın ikinci değeri de bunun eksilisi. A iki değeri eşittir eksi yirmi dört bölü yirmi beş denilebilir. Demek ki ikinci olarak da şurada eksi yirmi dört bölü yirmi beş denilebilir. Bunlardan hangisini sordu? Hiçbirini sormadı. İkisini çarp dedi. Onları çarpacağız. O zaman biz bunları çarparsak A bir çarpı A iki değerini bulmuş oluruz. O da eksi beş yüz yetmiş altı bölü altı yüz yirmi beş olur. Ama soruyu şöyle sormuş olsaydı eğer A'nın alabileceği değerler çarpımı falan filan değil de A pozitif olduğuna göre hangisidir? O zaman zaten pozitif değeri bulduk. Ya da A ikinci bölgede olduğuna göre hangisidir? İkinci bölgede olduğuna göre bu sefer de bunu almamız gerekiyor. Yani biz bunları bulduktan sonra zaten ne sorarsa soralım soruyu yanıtlamış oluruz. Bir tane daha yapalım, ondan sonra ilerleyelim. Diyelim ki A eksi beşe eksi beş bölü on üç noktası gelmiş olsun. Yani bu sefer de y değeri burada gelmiş olsun. Eksi beş bölü on üç olduğuna göre ben buraya eksi beş bölü on üç diyorum. Bunun doğrusunu çiziyorum. Bunun doğrusu şu doğrudur diyorum. O zaman bizim x'lerimizin şuralarda olması gerekiyor diyorum. Bu görüntüleri çizmeyi öğrenelim de ileride bunlar işimize yarayacaktır. Onun koordinatı şuysa görüntüsü nerededir gibi sorularda bunları kullanacağız. Şimdi hemen x kare artı y kare birim çember üzerinde. O zaman x kare artı y kare bir. Yani a'nın karesi artı beş bölü on üçün eksi beş bölü on üçün karesi eşittir bir. Burada da beş bölü on üç geldiğine göre aslında beş, on iki, on üç üçgeni var. Hemen yapıştırabilirsiniz. Ama yapıştırmakla birlikte ben yine de çözüyorum. A'nın karesi diyorum artı yirmi beş bölü yüz altmış dokuz O da eşittir bir. Attım karşıya. A'nın karesi eşittir bir eksi yirmi beş bölü yüz altmış dokuz. Oradan payda eşitlersem yüz kırk dört bölü yüz altmış dokuz. Zaten az önce demiştim bunu. O zaman mutlak değer A eşittir yüz kırk dördün karekökü on iki bölü yüz altmış dokuzunki on üç. Üçgenleri, özel üçgenleri bilince, özel üçgenlerin sayıları gelince işimiz kolay oluyor. A bir eşittir eksi olsun on iki bölü on üç. A ikiye verelim pozitifi. A iki eşittir on iki bölü on üç. Ve bunların çarpımı A bir çarpı A iki eşittir eksi yüz kırk dört bölü yüz altmış dokuz gelmiş olur.